Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Şöyle yasal uyarısın, uyarımızı bir aradan çıkartalım. Ee, burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Geri kalanı suçtur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün arkadaşlar borsamız günü yükselişle başladı ve yükselişle devam ediyor. Umarım gün sonunda da e, yükselişine devam ederek yükselişle kapatır. E, bugün e, TÜPRAŞ'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Neden derseniz e, sabah saatlerinde çıkan e, OPEC anlaşması ile ilgili bu videoyu çekmek istedim. E, hemen şöyle girelim. Şimdi arkadaşlar en yüksek en düşük on iki aylık seviyesine baktığı zaman, baktığımız zaman altmış beş T L'leri görmüş. En yüksek on iki aylık e, e, yüksek fiyatı ise yüz kırk altı nokta yüz lira. E, şöyle söyleyeyim, büyük ihtimal bu altmış beş T L'yi gördüğü zaman bir bors-, borsamızın düşüşleri olduğu ve e, petrol varil fiyatlarının büyük ihtimal eksi kırk dolarlara düştüğü zamanki e, fiyatı diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. E, bir habere gelelim. Haberde ne diyormuş? OPEC e, anlaşma yapmış ve OPEC'in anlaşma yaptıktan sonra petrol varil fiyatı e, nasıl yükselmiş? Onu görelim. Petrol OPEC anlaşmasının ardından kırk üç dolara yükseldi diyor arkadaşlar. Yani yapılan anlaşmadan sonra petrol varil fiyatı tekrardan kırk üç dolara yükselmiş ki bir iki ay öncesine kadar eksi kırk dolarda seyrediyordu ki bu e, Suudi Arabistan'la Rusya'nın petrol savaşından kaynaklanıyordu. Ee, büyük ihtimal onlar kendi aralarında anlaştıktan sonra petrol varil fiyatını kırk üç dolara tekrardan yükselttiler ki gün geçtikçe artar mı azalır mı hep birlikte göreceğiz. Şimdi petrol fiyatları OPEC ve ortaklarının üretim kısıtlarını uzatmalarının ardından yukarı yönde hareket etti diyor. Petrol fiyatları Londra'da OPEC ve ortaklarının tarihi önemdeki üretim kısıntılarını bir ay daha uzatma kararı almaları ve üyelerin taahhüt ettiklerinden daha fazla üretim yapmamalarını sağlamak için anlaşmaya daha sıkı uyum sözü vermelerinin ardından varil başına kırk üç dolar civarına yükseldi. E anlaşmışlar. Hayırlı uğurlu olsun. kırk üç dolara yükseltmişler tekrardan ki yarın öbür gün kaç dolara kadar çıkar belli değil ki petrol fiyatları yüz dolarlarda gördüğü oldu. Brent, Brent petrol Cuma günü itibariyle üst üste altı hafta yükseldikten ve Mayıs iki bin on sekizden beri en uzun haftalık yükseliş serisini gerçekleştirdikten sonra yüzde iki nokta altı kadar değer kazandı. Anlaşmanın uzatılması iki ay önce yıkıcı bir fiyat savaşına giren Suudi Arabistan ve Rusya'nın bir zaferi oldu. Yani Suudi Arabistan'ı pek etkilemezdi. Rusya'nın e, bazlı baktığı zaman Rusya'nın e, En büyük zafer bana kalırsa Rusya'nın oldu. Yani Suudi Arabistan'da en azından kaybettiği karları yapacağı anlaşmalarla tekrardan kazanır ki Rusya'nın da e, keza öyle. Rusya zaten e, Suudi Arabistan'dan e, daha sıkıntılı, maddi açıdan daha sıkıntılı bir ülke olduğundan dolayı Rusya'nın zaferi daha büyük bence. OPEC koalisyonunun fiili lideri olan bu iki ülke hafta sonu küresel bazda petrol e, piyasalarını yukarı yönde desteklemeye yönelik kararlarını gösterdiler ve Irak, Nijerya ve diğer bazı ülkeler anlaşmada taahhüt ettikleri kısıntı miktarına uymaları konusunda uyardılar. Ben de olsam ben de uyarırım arkadaşlar. Neden derseniz karıma kar katacağım. Ee, Irak ve Nijerya'nın önüme geçmesini niye isteyeyim? Öyle söyleyeyim size. Ee, anlaşmanın süresinin uzatılmasının ardından Suudi Arabistan ham petrol fiyatında en az yirmi yılın en büyük artışlarından birini gerçekleştirdi. Bu artışlar Temmuz ayında Asya'ya yapılan satışlar, satışlara uygulanacak ve krallık e, Rusya ile kısa süreli e, fiyat savaşı sırasında yaptığı indirimlerin neredeyse tümünü geri aldı. E, arttırmış. Arttıktan sonra Asya'ya yapılan e, satışlar da bu, bunu ekledikten sonra zaten yaptığı zararı bütün hepsini Asya'dan çıkartacaktır. Petrol fiyatları Nisan ayından bu yana OPEC koalisyonu küresel arz bolluğunu azaltması ve talebin başta Çin olmak üzere bazı ülkelerde koronavirüs kısıtlamalarının gevşetilmesi sonucu artmasının ardından ikiye katlandı. Ancak halen süregelen bir toplanmaya Washington ile Pekin arasındaki ilişkilerin kötüleşmesi, virüsün ikinci dalgaya yayılması ve A B D'de kaya petrolü üretiminin yükselen fiyatlar gibi nedenler, ol, nedenler engel olabilir şeklinde açıklama var. A B D'deki kaya petrolü de bayağı bir etkiliyormuş. Ee, ne diyor? OPEC koalisyonu Temmuz ayında üretimi günlük dokuz nokta altı milyon varil kısma kararı aldı ve bu Meksika'nın kısıtlamalarını sona erdirecek olmasıyla birlikte bu aya göre günlük yüz bin varil azalmayı işaret ediyor. Mayıs ve Haziran aylarında üretim kısıntılarına yüzde yüz uymayan üyeler bu açığı kapatabilmek için Temmuz-Eylül döneminde fazladan kısıntıya gidecek. Yani diyor ki bu ay kısıntıya gitmeyen şeyler, üyeler, üyeleri Temmuz-Eylül ayında kısıntıya gidecek. Daha sonrasında herhalde Eylül'den sonra düzene girer ki bu bir aylık bir anlaşma, bir aydan sonra ne olup ne bitecek göreceğiz. Ne diyor? Singapur'da enerji danışmanlık şirketi Vanda, e, kurucusu Vanda Hari anlaşmaya uyum konusu şu anda OPEC için büyük bir fay hattı dedi ve ham petrol Cuma günü anlaşmanın bir ay uzatılacağı beklentisini büyük ölçüde e, satın almıştı değerlendirmesinde bulundu diyor. Ağustos vadeli Brent petrol e, faturası Avrupa piyasasında yüzde bir nokta dört yükselerek Londra saatiyle yedi on birde varil başına kırk iki nokta seksen yedi dolara tırmandı. Brent'in R S I'ına bakıldığında petrol aşırı alım bölgesinde ve düşüşe hazırlanıyor olabilir diyorlar.
Temmuz vadeli Batı Teksas petrolü NYMEX piyasasında yüzde bir yükselerek varil başına otuz dokuz nokta doksan üç dolara çıktı. Fiyatlar erken saatlerde yüzde bir nokta dokuz kadar düştü şeklinde bir haber arkadaşlar. Anlaşmayı sağlamışlar. Bundan sonra artık petrol varil fiyatlarına bakalım. Gün geçtikçe e, nerelere çıkacak veyahut da tüm düşecek mi, yükselecek mi hep birlikte göreceğiz ki e, vakti zamanda e, savaş devam ettiği zaman eksi kırk dolarlara kadar düştü. Yani şirketin elinde petrol kaldı, hatta alan şirketlere borçlu olduğunuz gözükmekte ki gözükmekteydi. Emtia veyahut da viop aldığınız zaman. E, fakat şu an e, kırk üç dolarda güzel bir yükseliş e, sağlamış. E, bakalım yarın öbür gün ne olacak veyahut da bir ay sonraki bir ay sonra anlaşma devam edecek mi veyahut da bir ay sonra anlaşma bitip tekrardan Rusya veyahut da Suudi Arabistan'ın petrol savaşlarına e, petrol savaşlarını görecek miyiz? E, bir bakalım, bir ay bir geçsin. E, şu an e, TÜPRAŞ olumlu yönde gidiyor. Çünkü bir ay önce baktığım zaman nereden bakarsanız seksen seksen beş e, arasındaydı. E, şu an bugün en yüksek seviyesini kaç görmüş? doksan bir üç yüz elli görmüş. En düşük seviyesini doksan e, T L'lerde görmüş. Şu an bir nokta altmış sekizlik bir yükselişte doksan nokta seksen beşte. Ee, dediğim gibi ben sadece bu haberi istinaden Tüpraş'la ilgili bir yorum, bir video çekmek istedim. Bir de şöyle bir haber var arkadaşlar. Ne diyor? Moody's Tüpraş'ın kredi notunu teyit etti diyor. E, Moody's Tüpraş'ın kredi notunu teyit etti. Şirketten konuyla ilgili KAP'a yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Moody's e, tarafından şirketimizle ilgili periyodik gözden geçirme çalışması tamamlanmış ve şirketimizin faaliyetlere finansal yapısı da dikkate alınarak yapılan değerlendirme neticesinde Tüpraş'ın uzun vadeli kredi notu B bir olarak görünümü ise negatif olarak korunmuştur diyor. Şöyle bir şey var. Yarın öbür gün e, bir bakalım. E, bu şekil petrol fiyatları artacak mı, azalacak mı? Ona bir bakmak lazım. Petrol fiyatları şayet artarsa ki e, arttığı zaman da bu olumlu yönde belki e, Tüpraş'a da yansar, yansır ve Tüpraş'ın hissesinde yansıma olasılığı yüksektir. Neden derseniz e, en azından yanlış hatırlamıyorsam rafinesini kapatmıştı. Açtığımı hatırlamıyorum. Şayet açmışsa yorum kısmına yazarsanız ben de en azından öğrenmiş olurum. E, ya rafinerisini de açar, e, üretimleri devam eder. E, o, ondan sonrasında eğer bu olumlu yönde hisse senedine yansır, büyük ihtimal hisse senedine rafinesini açtıktan sonra yansır diye düşünüyorum ben. E, bir de şöyle bir şey var. E, petrol varil fiyatının bu denli yükselmesi acaba Tüpraş'ın geçmiş yıllardaki fiyat, fiyat performansının yükselmesini e, gösterecek. Mesela eski fiyat performansına baktığım zaman yüzde yüz yirmi bandı arasında e, gidip geliyordu. Tekrardan bir oraya yükselecek mi? Veyahut da tüm petrol varil fiyatları e, mesela çok çok yükselip tekrardan yüz kırk altı T L seviyelerine TÜPRAŞ çıkacak mı?
Bir bakacağız veyahut da şöyle bir alternatif de var, onu da unutmamak lazım. Bir aylık bir yapılan bir anlaşma. Bir ay sonra Rusya ile Suudi Arabistan tekrardan bir savaşa girip e, petrol varil fiyatlarını düşürüp e, bunu tüm dünyada etkisini gösterecek mi? Onu hep birlikte göreceğiz. Şu an takipteyiz. E, şayet dediğim gibi şirketi, şirketin, TÜPRAŞ şirketinin bilgilerini almak istiyorsanız kamu aydınlatma platformuna girip e, yapılan açıklamaları e, okuyup e, TÜPRAŞ'la ilgili bilgi, bilgi alabilirsiniz. Finansal raporlarıdır. Özellikle dipnotlarını okuyun çünkü dipnotları bayağı bir önem arz ediyor. E, finansal raporu, öz kaynaklar, işte e, uzun vadeli yükümlülükleri, kısa vadeli yükümlülüklerini bir bakın. İyi bir araştırma yaptıktan sonra aklınıza e, belli bir şey oturttuktan sonra e, adımınızı atarsınız. Ama şu an için e, olumlu yönde gidiyor. E, bugünlük benden bu kadar. E, şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone, abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.